Sevgili İkizler Burçları, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni ilk defa izleyenlere de merhaba demek istiyorum. Yeni bir haftaya hazır mısın sevgili İkizler Burcu? Bu destemden üç tane kart seçmek istiyorum. Acaba ikizler bu hafta hangi enerjiler içerisinde olabilir? Hadi bakalım. Aklımdayken tutulmanın etkisini birçoğunuz bu hafta da yoğun bir şekilde hissedebilir. Etki alanı hemen hemen bir ay boyunca sürecek demiştim. Kanalımda da paylaştım. Şayet aranızda izlemeyenleriniz varsa ay tutulması İkizler Burcu'na olan etkisini kanalımda paylaştım sevgili İkizler Burcu. Hadi bakalım. Şimdi hafta başlangıç enerjisinde kendinize olan güven çok güzel. Her zaman aslında İkizler Burcu kendisine güvenir. Ancak bazen de sevgili İkizler Burcu hayata dair net konuşmamak lazım. Neden? Çünkü yanılma durumları da açığa çıkabilmektedir. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Şimdi hafta başlangıç enerjisinde bazılarınız için yanılma durumları, hayal kırıklıkları açığa çıkabilir. İşte o yüzden sevgili İkizler Burcu, kendinize tabii ki de güveniniz. Ancak adım atarken, seçim yaparken derinlemesine düşünün. Tamam mı? Hani net ifadelerden kaçınınız. Şimdi bu kart seni uyarır. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Belki de gittiğin yol yol değildir sevgili İkizler Burcu ama hala inkar ediyorsundur ya da görmemezlikten geliyorsundur. Beslenemediğin alanlara güle güle demen lazımdı. Zaten hani e, sevgili İkizler Burcu, bazen şunu da kabul etmek lazım. Bir şeyden hani beslenemiyorsak o alanı terk etmemiz lazım. Durumlar, kişiler. Hafta başlangıç enerjisinde istemsizce birçoğunuz için üzüntüyle de geçebilir. Bu güvendiğiniz dağlara kar yağabilir. Yatırım yapmak isterseniz de şayet hafta başlangıç enerjisinde bence o konuyu bir erteleyiniz. Çünkü yanılma durumları açığa çıkabilir. Temennim tabii ki de tam tersi ama bazen de çok da emin olmamak lazım sevgili İkizler Burcu. Çünkü hayal kırıklıkları sizleri derinden üzmektedir. Belirsiz alanlar keza öyle değil mi sevgili İkizler Burcu? Dikkat et der bu kart. Kendine güven, güvenme demiyorum der. Ancak gözünü dört aç. Gittiğin yol yol değilse de artık bununla da bir yüzleş ve vazgeç o yoldan der. Seçimler, Keza karar alırken de lütfen sezgilerinizi değil, bu sefer mantığınızla hareket ediniz. Hafta ortasında da şimdi birçoğunuz zaten hani bir yorgundu, koşuşturma enerjisinde olan ikizler burçları var. İşte eviyle ilgilenenler var, çocuklarıyla ilgilenenler var. Özel hayatında sorun yaşayan ikizler burçları var. Tükendim artık, yoruldum, bittim, deşarj olma ihtiyacım var diyecek olan ikizler burçları var. Kart der ki bazen hani kendimizi sıkışıklık enerjisi içerisinde bulabiliriz. Anı da kaçırıyoruz işte o zamanlar. Sevgili ikizler burçları, bir yaradana sığınır mısın? Teslimiyet duygusuyla ilerler misin? Birçoğunuz dua etmek isteyecek. Keza yaradana da sığınmak isteyecek. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Bazı insanlar Yaradan'la da konuşur. Böyle içine döker. Psikolojide bu bir rahatlamadır sevgili İkizler Burcu. Dilekleriniz varsa, hayalleriniz varsa, sıkıntılarınız varsa Yaradan'la konuşmak sizleri hafifletir. Sevgili İkizler Burcu, birçoğunuz kendi kabuğuna çekilmek isteyebilir, sessizliğe ihtiyacım var diyebilir, hayatını şöyle bir göz önünde bulundurmak isteyebilir. Ben nerede yanlış yapıyorum? Neye ihtiyacım var da diyebilir. Esasen hafta ortasında birçoğunuz için farkındalık dolu geçecek. Ki hafta sonuna doğru da eyvahlar, acabalar, keşkeler, mevcut şartlar vesaire. Hani keşkeler. Sevgili İkizler Burcu, bu kart der ki bir ayağa kalk. Sen ki bir İkizler Burcu'sun. Yapamayacağın hiçbir şey yok. Bazen de kendi kuruntuların yüzünden bir türlü yol alamıyorsun. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Emin olunuz. Seçim yaparken, karar alırken, yeni bir işe atılmak da istiyorsan, yenilik sizleri bu hafta muazzam bir şekilde destekleyecektir. Sadece sevgili İkizler Burcu, bakın duygularda bir geçiş yaşayabilirsiniz bu hafta. Kendime güveniyorum hafta başlangıç enerjisinde. Sonra hafta sonunda karamsarlık enerjileri açığa çıkabilir. Bunlar hep döngülerin etkileri. Sevgili İkizler Burçları, Kendinizi lütfen bu kadar çok fazla yormayınız. Çünkü bu direnmeye girer. Ya bir konuda da tıkanıyorsanız da akışta kalınız, teslimiyet duygusuyla ilerleyiniz. Her şeye yetişemeyiz. Bazen de olmayınca olmuyor. İşte akışta kalmanın kıymeti budur. Yaşam akışına ayak uydurmak için bazen de gerçekten de e, hem anda kalaraktan hem de teslimiyet duygusuyla ilerlemek lazım sevgili ikizler burçları. Ben yapamam, edemem gibi konular da açığa çıkabilir. Şartlarım şu anda elverişli değil. Ah keşkeler. Bunlar zaten hayata dairdir. Ama asıl olan işte Yaradan'a sığınmak ve teslimiyet duygusuyla ilerlemek. Olumsuz bir şeyler yok esasen bu haftaya dair. Sadece çok da net bir şekilde ifadeler kullanma. Ben bilirim, ben yaparım, ben yanılmam, kimse arkamdan iş çeviremez gibi. Bak hafta başlangıç enerjisinde birileri seni yanıltabilir ya da seçtiğin yollar. Anlatabiliyor muyum? Sevgili ikizler burçları, bence bu haftaki odak noktanız kendiniz olun. Kendinizi benimseyiniz. Zaten yoruldunuz. En sevdiğin bir filmi açıp izleyebilirsin. Sevdiğin bir şarkıcıyı dinleyebilirsin. Doğada yürüyüş yapmak, en sevdiğin diziyi izlemek, kitap okumak sizleri enerjik olarak besler. Olumsuz duygu düşünceler de dağılır. Anlatabiliyor muyum sevgili ikizler burçları? Hepinize keyifli bir hafta diliyorum. Diğer bir açımda tekrardan görüşürüz. Sevgili ikizler burçları. Hoşça kalın.